Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kombimize oda termostatı takacağız. Şu şekilde bir oda termostatı takacağız. Bunu nasıl montalanır, nasıl bağlanır onu göstereceğim. Şimdi öncelikle şu anda çalışıyor kombimiz. Kombimizi kapatıyoruz öncelikle. Kapattık. Sonrasında enerjisini kesiyoruz ve doğal gaz vanasını da kapattık. Şimdi bu kapağı buradan alacağız arkadaşlar. Şöyle şuralarda iki tane vidası var. Evet, bu şekilde bu kapağı buradan alıyoruz. Şuradan damakları var zaten. Üstten geçirip şöyle geçirip alttan vidalıyorsun. Üstte şuralarda damaklar var. O şekilde şöyle kenara bıraktık bunu. Şimdi burada bunun bağlantısını, köprüsünü bulacağız. Ben de daha önce yapmadım bunu. Şöyle bir gevşetelim bakalım nasılmış. Elektriği, enerjiyi kestik zaten. Buna dikkat edelim. Enerjiyi kesmeden böyle bir şeyi sökmeyelim. Evet, termostat şeyi bu şekilde diye göstermiş. Yani bağlantı, şu köprüyü çıkartacağız buradan. Flaşı yanmıyor muydu? Bu köprüyü çıkartacağız. Buraya termostat, oda termostat bağlantısını yapacağız. Burada göstermiş termostat bağlantısı burası diye. Bu termostatımızı damaklıydı bu. Bunu açmaya çalışacağız. Evet, bunu açtık. Şimdi şöyle bir kablo, elektriğe bağlamak için bunu bir kablomuz var. Şu faz nötr olan yere, yani ikili olan yere bunu takıyoruz. Evet, bu da takıldı. Böyle bir kablomuz var. Bunu da termostata, kombiye bağlayalım. Şurada üçlü soketler, üçlü bağlantı yerleri var. En sağa ve en sola olacak şekilde bağlayacağız bunları. Eksi artı diye bir şey yok bunda. O şekilde diğer ucunu da açacağız.
Evet. Kablomuzun iki uçlarını açtık. Şöyle. Şimdi o köprüyü, enerjiyi kestik. Bu köprüyü buradan alacağız. Evet, bu köprüyü buradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunun yerine bu oda termostatımızı takıyoruz. Şöyle ikiye katlayacağım onu ben. Güzelce işimizi görsün. Evet, tatlı bir sıktıktan sonra gevşek olmasın. İyice bağlandı mı geri asılıp bakıyoruz, hafiften asılıp bakıyoruz. Gayet sağlam olsun. Evet. O şekilde bağladıktan sonra artık kapatabiliriz. Bunu biz kapatmadan önce şu aradan geçirelim ki alttan doğru alalım. Arkadaşlar, kanalıma, videolarıma destek olmak için beğeni atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Videolarımın devamını takip edebilmek için zili açabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı izlerken sağ üst köşedeki yer işaretlerine dikkat edelim. Belki işinize yarayacak bir videom daha olabilir. Evet, bu şekilde oda termostatımız dışarıda olsun diye içeride, istersek içeride de bırakabiliriz. Bu şekilde tekrardan kapatıyoruz. Tamamdır. Şimdi termostatın kapağını yanlış kapatmadan bu tuşlar buraya gelecek zaten. Şurada tuşlar. Bu şekilde şimdi enerjimizi şöyle, ışık yandı zaten. Evet, ışık yandı. Şöyle doğalgazı açtık. Enerjiyi verdik. Evet. 40 derece. Şöyle 50 dereceye çıkartalım bir. Tamam. Kombi bağlantımız bu şekildeydi.